Yeryüzündeki en büyük doğal afetler nedir diye aklımızdan geçirsek, bunların en korkuncu belki de tsunamilerdir. Tsunamiler deniz veya okyanuslardaki ani ve büyük çaplı değişiklikler sonucu oluşan dev dalgalardır. Bu dev dalgalar genellikle deniz dibindeki yer sarsıntıları, volkanik patlamalar, deniz altı kaymaları veya büyük meteor çarpmaları gibi doğal olaylar sonucu meydana gelir. Tsunamiler, suyun büyük bir hızla kıyıya doğru ilerlemesiyle karakterize edilirler. Deniz dibindeki bir deprem veya volkanik patlama, suyun ani bir şekilde yüzeyde dalgalanmasına neden olabilir. Bu dalgalanmalar okyanusun ortasından kıyılara doğru hızla yayılırken dalga boyu ve enerjisi büyüyebilir. Tsunamilerin bazen 100 kilometre veya daha fazla uzunluğa ve 30 metreye kadar yüksekliğe ulaşabileceği bilinmektedir. Tsunamiler, kıyı bölgelerinde büyük felaketlere yol açabilir. Büyük dalgalar kıyıya vurduğunda, su hızla karaya doğru akar ve kıyı bölgelerini sel, yıkım ve can kayıplarıyla karşı karşıya bırakabilir. Sonuç olarak tsunamiler doğal afetlerin en yıkıcılarından biridir. Bu nedenle insanlar ve toplumlar tsunamilere karşı hazırlıklı olmalı ve uygun güvenlik önlemlerini almalıdır.